Meşhur HC Care reklam abartısı sanıyordum. Ciddi anlamda herkes paylaştı çünkü. Tamam dedim ya, hani bu kadar paylaşıldığına göre reklam alıyorlar, para alıyorlar. Yani bir ürün bu kadar iyi olamaz. Ama işte bir süre sonra o reklamlara dayanamıyorsun ya. Hele ki o öncesi sonrası paylaşıyorlar, kafayı yiyorsun ya. Influencerlar neyse de yorumlarda, Trendyol yorumlarında o kadar fazla öncesi sonrası görünce dedim ki ya denemem lazım benim bunu. Ve böyle bir şey olamaz. Benim saçım boyadan yanmış, kopmuş, uzamayan bir saçtı. Şu an müthiş şekilde uzuyor. Hatta uzamasını engelleyemiyorum. O kadar uzuyor. Çok memnunum. Size de tavsiye ederim. Ben ikili şekilde aldım. İkili şekilde alınca bir tık daha uygun oluyor. Birçok kampanyası olabiliyor. Şu an kampanyada değil. Ama birçok kampanyası olabiliyor. Şu şekilde göstereyim size. Şu şekilde bir ucu var. Pompasıyla sıkıyorsunuz. Kullanımı çok kolay. Direkt saçıma sürüp elimle dağıtıyorum. Masaj yapıyorum. 15 dakika bekletiyorum. Uçlarına da sürüyorum ama ben. Sonra 15 dakika sonra duşa giriyorum. Bence yağlar fazla bekletilmemeli. 2-3 saat bekleten, sabaha kadar bekletenler var. Üzerinde de yarım saat yazıyor. Fazla bekletilirse bence yani yağ sonuçta, yağlı saçla geziyor muyuz? Yağlı saçın faydası var mı saça? <laughs> Üzerindeki kullanım gibi kullanıyorum ben. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Bir de uçlarına Hindistan cevizi yağı sürebilirsiniz. Çok kuruysa eğer. Ama uzaması içinse bu. Net.